Bugün sizlerle birlikte yine dört kişilik oyun oynuyoruz. Ah, devam etmeye bastım. Arkadaşlar en son e, hatırlarsam burada kalmıştık. Devam ediyoruz buradan. Şöyle biraz sesini yükselteyim. Kime vurdu? Sarıya mı vurdu? Yeşil oldu, yeşil oldu. Sarı da ölecek birazdan. Kesin. Evet. Yes. Ama mavi kazanabilir. O yüzden biraz tedirgin. Ben neredeyim? Gerçekten ben neredeyim arkadaşlar? İnşallah gece. Aha. Ben buradaymış. Sarıcık gülme komşuna gelir başına. Hı. Canıma da değsin. Ne? Ben kazandım. Uçağım da geldi. Yeşile de vurarım. İyi olur valla. Bakalım bizde neler varmış. Yer değiştirme olsaydı şu maviyle yer değiştirdim ha. <laughs> Neyse ne yapacaktım? Bu taraftan değil. Yeşile mi vursam ya? Yok, sarıya vururum. Yeşil zaten baştan başlıyor.
Darling. Darling. Hayır. Gülme komşuna gelir başına. Gülme komşuna gelir başına. Ya götürecek beni şimdi en başa doğru. Gülme komşuna gelir başına demiş. Nasıl ilerleyebilirim ben buradan? Mavi kazandı. Hiç yani ben kazandım demeye gerek yok. Melek. Gülmeyeceğim bir daha komşuma. Gelecek başıma. Artık sarı benden daha önde. Bu yüzden tüm şeyleri kazanmak zorundayım. Çok ya Allah kahretsin ya. Hadi. Hayır. Hayır ya of. Neyse ikinci oldum. Daha iyi. Roketim geldi. Şimdi göreceğiz bakalım kim kral kim kral değil. Gülmeyin bana. Gelir başınıza. Şöyle gülmeyin bana. Gelir komşunuza. Gelir komşunuza ne ya? Gelir başınıza. Oh, dokuzumu da aldım. İlerliyorum da. Oh. Ne gündü ama. Daha iyi. Hadi bakalım. Ya bir şey diyeceğim. Mavi kazandı bile yani. Hiç ben kazandım. Ümitli değilim yani ben kazanacağımdan.
Kahretsin, kazanan yeşil oldu. Kim bari bomba da atarım. Yapma bana ya. Maviye yapacak ama yapamayacak. Yolun yarısında gidecek. Şu an ben şok. Ben şok. Yeah! Oh oh oh. Aman. Oh oh oh. Oh canıma da değsin. Oh oh. Ah geçmedi. Mavi yanı başımızda mı? Bir dakika bir dakika, mavi yanı başımızda mı bizim? Ben hiç kimseye kaçmayacağım bu arada. Çünkü oraya kaçarsan ölüyorsunuz arkadaşlar. Hayır. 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 Ya. Neyse ikinci oldum. Uçağım da geldi. Oh. Bu arada gerçekten çok şanslıyım. Ah. Yer değiştirme aldı. Benimle yer değiştirebilir. Her an hazırlıklı olmalıyım ve onu uçak atacağım. Arkadaşlar neden yeşil atıyorum ki? Bence mavi atayım. Bu patlamıyor değil mi? Mavi nerede? Ben mavi bulamadım. Şöyle biraz yapalım.
Önce arkadaşlar ha, hazine nerede? Ha, burada maviye ne kadar kalmış? Mavi neredeydi? Oha, daha çok gideceği yer var. Of, şansım ya. Ben sonuncuyum arkadaşlar. Ya nasıl dördüncü olabiliyorum? Arkadaşlar bence maviye vurun. E, çünkü maviyle yer değiştirenler vallahi yaşadı. Ben olsam yer değiştirme gelse direkt maviyle yer değiştiririm. Neden? Sor hadi bana. Niye arkadaşlar? Çünkü mavi çok yakın. Mavi çok yakın ve onun yakınlığını bozmak istiyorum yani. Ben sonuncuyum ya. Of kahretsin. Evet maviye vur. Aferin sen. Aferin. Yani o ölürse biz yaşadık yani. Yes! Yes be! Oh oh oh! İçimin yağları eridi ya. Oh be! Gülme komşuna gelir başına. Görmüyor musun? Ama neyse en geride o var şu anda. En geride. Hı. Bir ferahlık geldi ya içime. Yes be. Bakayım nelerim var. Hiçbir şeyim yokmuş. Arkadaşlar burada bu son oyunumuz çünkü süremiz dolmak üzere. Hadi. Burada çarpmamamız lazım hiç. Ya hayır.
Ya. Düşün. Ben hemen geçmeye çalışıyorum ya. Kesin üçüncü olacağım. Hadi. Hayır. Son anda. Çarparsam çarpayım zaten. Ama paralı elimdeyken çarpamam. Neden geçmedim? Hayır. Mavi yapmıyor. Üç. Ya kesin şey olacağım ya ben. Sonuncu falan olacağım. Yok, sonuncu olmayacağım. Üçüncü falan olabilirim. İkinciymişim. Yes, şeyim de geldi. Ama canına da değsin mavi. Beni de sensin artık. Ah. Şimdi ilk önce ben bunu kullanacağım maviye doğru. Gidiyor maviye doğru. Money. Oh money. Gülme komşuna gelir başına. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte dört kişilik oyun oynadık. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Bay bay.